Merhaba, TEGEP Eğitim ve Gelişim Derneği'nin podcast kanalı TEGEP'in Sesini dinliyorsunuz. Eğitim ve gelişim dünyasına dair her şey ve pek çok ses bu kanalda dinleyenlerini bekliyor. Şimdi sesi biraz daha açın çünkü yeni bölüm başlıyor. Merhaba, TEGEP'in Sesi Podcast kanalına hoş geldiniz. Ben Neslihan Kün.
Ben Murat Aydıner.
Bugün sizlerle birlikte eğitim ve gelişim profesyonelleri için gelişim ve büyüme yolu ve hatta yolculuğu üzerine konuşuyoruz. Konuğumuz M C T Kıdemli Ortağı Didem Tekay. Yayınımıza hoş geldin Didem.
Merhabalar, TEGEP'in sesine hoş buldum diyeyim. Teşekkür ederim davetiniz için.
Ben kısaca seni tanıtmak istiyorum. M C T Kıdemli Ortağı, finans, sağlık, hızlı tüketim ve telekomünikasyon sektörleri başta olmak üzere birçok organizasyonun kültür dönüşümü ve liderlik gelişimi projelerinin danışmanlığını yapıyorsun. iki bin on dört on dokuz yılları arasında M C T Genel Müdürlüğü'nü yürüttün. Forbes dergisinin takip edilecek kırk yaş üstü kırk kadın listesine giren ilk Türk kadınsın. Tebrik ediyorum. iki bin on beş yılında gerçekleşti. Ayrıca The Grow Forward Manifesto kitabının da yazarısın.
Evet.
<laughs> Süper. Middlesex Üniversitesi'nde danışmanlık, liderlik ve koçluk master programını tamamladın. Üst düzey koçluk, takım koçluğu alanında Marshall Goldsmith Global elli koç listesinde yer alıyorsun. Avrupa, Orta Doğu, Güney Afrika'da bu konularda danışmanlık yapıyorsun. Doğa ile Güçlen Derneği Genel Sekreterliği ve İTÜ Mezunlar Derneği Yönetim Kurulu Başkan Yardımcılığı görevlerini yürütüyorsun. Nasıl yetişiyorsun bu kadar çok ajandaya?
Vallahi sizden duyunca Neslihan ben de nasıl yetişiyorum diye aynı soruyu kendime sordum.
<laughs>
Ama sanıyorum e, gelişmek, büyümek benim en büyük değerlerimden birisi. O nedenle güncel kalma adına hayatın içinde olma, mesleki anlamda gelişim, büyüme, insan olarak gelişim, büyüme. Sanıyorum bunları odağa aldığım için bazen yapabiliyorum, bazen işte geride kalanlar oluyor ama bir şekilde yürütüyorum hayatın içinde.
Harika. Grow Forward Manifesto isminde bir kitabım var. İnanılmaz ilham verici. Gerçekten bir kuzey yıldızı niteliğinde. Peki burada böyle herkesin eşsiz ve bireysel yolculuğu olduğunu, bunun tasarlanabileceğini söylüyorsun. Bu gerçekten mümkün mü? Eşsiz ve bireysel büyümeyi kişi nasıl gerçekleştirebilir? Bundan biraz bize bahsedebilir misin?
Teşekkür ederim. Aslında kitap bir anlamda yirmi beş yılın üzerindedir. Eğitim danışmanlık endüstrisindeyim. Biraz onun bu sürecin içerisinde deneyimlediklerim, biraz kendi hayatımda aslında deneyimlediklerim, gelişim ve büyüme adına Herkesin bir yolculuğu olduğuna inanıyorum. Doğduğumuz yerden, okuduğumuz okullara, şu anda yürüttüğümüz mesleklere, hayata bakış açımızda herkesin bireysel bir gelişim yolculuğu olduğunu düşünüyorum. Evet, bunun içerisinde o kişisel, eşsiz olma halini hep barındırıyor diye düşünüyorum. O nedenle o yolculuğa bakmak, o yolculuktan ilham almak, başkalarının yolculuğundan ilham almanın önemli olduğunu düşünüyorum. O nedenle kitabın içinde hem öğrendiklerim, tecrübe ettiklerim hem de kendi hayatımdan parçalarla bu gelişim ve büyümenin kişiye dair hikayesini yazmaya çalıştım.
Harika. Ben kitabı okurken özellikle gelişim deltası kavramına hayran kaldım. Bu özellikle de delta kelimesi acaba nereden geliyor, nasıl, e, şekillendi kafanda? Güzel bir metafor. E, bunu biraz açabilir misin?
Tabii. Gelişim deltası aslında delta bir değişimi aynı zamanda içeriyor. Ee, aslında matematikte de sembol olarak kullandığımız e, bir şey. Dolayısıyla e, şöyle geri dönüp baktığımızda hepimizin bir gelişim, büyüme deltası var diye düşünüyorum. Bu aldığımız eğitimler, geliştiğimiz, insani olarak ilerlediğimiz e, boyutta birçok anlamda büyüyor ve ilerliyoruz ve bunu da bugünden geriye baktığımızda bir deltayla anlatabiliriz diye düşündüm. Ve herkesin yine deltası eşsiz ve kendine özgü ve bu deltayı oluşturan da üç tane bir anlamda sac ayağı var diye düşünüyorum. Bunlardan biri bakış açısı, yani kendi hayatınıza, büyümenize, gelişmenize nasıl bir zihniyetle baktığınız. Diğeri beceri setiniz. Yine hayatta ilerlerken hangi becerilerle donanımlı olduğunuz ve bunu nasıl ilerlettiğiniz. Üçüncüsü ise bir takım kritik aksiyonlar olduğunu düşünüyorum büyüme ve ilerleme için. Belki bunlardan biraz söz ederiz, sohbetini de yaparız. E, çünkü belli bir zihniyetiniz olabilir, beceri setiniz de olabilir ama bazı belki ilerleyen, büyüten e, bazı kritik aksiyonları da hayata geçirdiğinizde sanki en azından benim tecrübemde öyle oldu. E, bu deltayı iler, ileriye götürmek mümkün olabiliyor. O nedenle bundan bahsediyorum. Yani bu üç sac ayağında.
Didem, büyüme ve gelişmeden bahsettin. Bir yerde okudum. E, aynen şöyle yazıyor bu ikisi hakkında. Büyüme ve gelişme birbiriyle ilişkilidir. Ancak eş anlamlı değildir. Büyüme boyut veya sayıda artış ifade ederken, gelişim ise büyüme esnasında tüm bileşenlerin birbiriyle arasındaki uyumu, verimliliği ifade eder. Özetle onlarca, yüzlerce yeni eğitim ve gelişim programı açarak büyümeyi belki sağlayabiliriz. Bizler eğitim ve gelişim profesyonelleri olarak. Fakat bunlar arasındaki harmoniyi sağlayamazsak gelişimi tam sağlayamamış olabilir miyiz?
Bunu biraz eğitsel bakış açısıyla da ilişkilendirerek bize anlatabilir misin?
Şimdi aslında bilgileri sadece edinmek, yani bir takım şeyleri öğrenmek bana göre gelişimi e, belki de tam ifade etmiyor, tam karşılığı değil. Gelişimin içinde tam da dediğimiz gibi birkaç farklı boyut var sanki. Öğrendiklerinizi uygulamanız, zaman zaman düşmeniz, kalkmanız, zaman zaman bir takım şeylerin yetmemesi, belki daha çok şeyi e, öğrenme isteğiniz. Zaman zaman başarılarınız, dönüp arkaya bakmanız ve sizi başarıya getiren şeylerin ne olduğunu fark etmeniz. Dolayısıyla gelişim aslında bir anlamda düşe kalka, hem sevinerek hem acıyarak ama aynı zamanda ileriye doğru ilerleyerek yaşanılan bir şey diye düşünüyorum. O nedenle birkaç farklı boyutu içinde barındırıyor. Denemeyi, öğrenmeyi, başarısızlıktan zaman zaman öğrenmeyi. Dolayısıyla bütün bunların bütünü diye görüyorum.
Çok güzel. Peki eğitim ve gelişim profesyonellerinden beklenen beceri seti ve kritik aksiyonlar listesinde sence neler var ve neler değişti? Ne dersin bu konuda?
Bana göre şu an özellikle inanılmaz bir dönemden geçiyoruz. Tabii ki hani geçmiş ve gelecek iki parçaya ayırmak belki mümkün değil. Halen bir geçişin içerisindeyiz ama uzun yıllardır sanki kullandığımız teknolojiler, metodolojiler bir anlamda artık yeni dönemin gerektirdiklerine belki yetmiyor. Çünkü sizler de yaşıyorsunuz, benim de gözlemlediğim birçok endüstride, birçok organizasyon değişim içerisinde, zaman zaman coğrafyalarını, zaman zaman alanlarını değiştiriyorlar ya da iş modellerini değiştiriyorlar. Hatta üst yönetimlerini değiştiriyorlar. İnanılmaz bir devinim var. Dolayısıyla eğitim ve gelişim profesyonellerinden de beklentilerin enteresan bir şekilde dönüştüğü bir dönemdeyiz. O nedenle bu döneme evet zorlukları var. Bir yandan da fırsat olarak da bakmak gerektiğini düşünüyorum. Bir yandan da yine organizasyonlara bazı kavramlar girmeye başladı. İşte çeviklik konuşuyoruz uzun yıllardır değil mi? Son beş altı yıldır. Ya da işte kapsayıcılık, çeşitlilik, sürdürülebilirlik, bunlar tam da aslında organizasyonların gündeminde ve odağında. Tabii bütün bu kavramlar, değişim, dönüşüm, insan kaynakları, eğitim ve gelişim profesyonellerinin de rollerini, varlık gösterme biçimlerini etkiliyor ve değiştiriyor diye düşünüyorum. O nedenle o perspektiften bakarsak geçmişte işte zaman zaman deneyimlediğimiz yüz yüze eğitimi dijital öğrenme belki karmasıyla bütünlemek, işte blended learning dediğimiz daha karma bir yapıyla geçmiş dönemlerde yaptığımız şeyler belki geleceğe bizi taşımada bir zemin oldu ama bundan daha öteye nasıl geçebiliriz diye düşünmemiz gerekiyor.
Yine yetenek gelişimi programlarına daha kariyer odaklı bakılıyordu geçmiş dönemlerde. Ya da işte micro learning dedik, becerilere yöneldik. Bir yandan da inanılmaz bir beceri listesi ve sınıflandırmayla karşı karşıya kaldık. Yani bütün bu aslında yaşadığımız, deneyimlediğimiz şeyler bizi belli bir noktaya getirdi. Şimdi deltamızı büyütmek için biraz daha geleceğe bakmak ve belki daha bütünsel, daha deneyime odaklı, belki birkaç parçada ayrı ayrı yaptığımız şeyleri bütünlediğimiz, hem teknoloji anlamında aynı zamanda içerik anlamında, yani yaşarken öğrendiğimiz bir döneme giriyoruz. Dolayısıyla bu dönemin gerektirdiklerini, ihtiyaçlarını doğru anlamak sanıyorum ilk belki de önereceğim noktalardan biri olacak.
Harika özetledin Didem. E, peki bize biraz da kendi bakış açınla öğrenme eğrisi olarak da bildiğimiz öğrenmenin S eğrisinden bahsedebilir misin? Sence bu nasıl değişti ve bu nereye evrildi?
Biraz önce anlattığım bu devinim içerisinde aslında S eğrisi biliyorsunuz, hani ürünler, organizasyonlar, kurumlar için de söylenen ve bilinen bir aslında metodoloji. Her ürün ya da organizasyon bir şekilde pazara sunulur, ardından ilerleme kaydeder ve belli bir noktaya geldikten sonra ya düşüşe geçer ya da aynı şekilde devam eder. Ve yeni S eğrileri yaratmak, zaman zaman bu üründe farklılaşma ya da organizasyonlar için işte iş modellerini değiştirme gibi bir takım aslında araçlarla yeni S eğrileri yaratmak çok kıymetlidir ve sürdürülebilirlik açısından, sürdürülebilir organizasyonlar açısından ne kadar çok S eğrinizi belki yenilersiniz, o kadar e, aslında uzun ömürlü, aynı zamanda hedeflerinize odaklanırsınız. Aynı şey öğrenme için de geçerli. Biz yeni bir role geldiğimizde, bazen yeni bir projeyle ya da yeni bir konuyla e, ilişkili hale geldiğimizde aslında tam da ilk adımlarını, e, ilk öğrenme adımlarını atan belki de kişiler gibiyiz. Dolayısıyla öğrenme iştahımız e, oldukça yüksek. Aynı zamanda da e, bir takım şeyleri yeni öğrendiğimiz için acemilik döneminde oluyoruz. Ve bir noktadan sonra aslında hiper büyüme dediğimiz, yani aynı şeyleri aslında belli zorluklarla karşılaşarak yapa yapa o konuda, o beceride ustalaşmaya başlıyoruz. Dolayısıyla kurumumuza, belki rolümüze en bağlı hissettiğimiz dönemler bu dönemler. Yani bizim de kendimizi iyi hissettiğimiz, katma değer ürettiğimizi düşündüğümüz, iyi projeler, fark yaratan şeyler yaptığımızı düşündüğümüz anlar.
Ancak bunları çok çok tekrar ettiğimizde, yani aynı zorluklarla, benzer zorluklarla karşılaşa karşılaşa bir anlamda belki de güçlendirdiğimiz kaslarımız bir noktaya geldikten sonra artık heyecanını yitirmeye, zaman zaman belki acaba ben yeni, bende olan yeni becerileri nerede uygulayabilirim diye sormaya başladığımız ustalık dönemine bizi götürüyor. O ustalık dönemi de çok kıymetli bir dönem. Orada işte farklı becerilerimi nasıl kullanırım ya da yeni beceriler nasıl edinebilirim diye düşünme zamanımız. Dolayısıyla öğrenmenin de tıpkı ürünler gibi S eğrileri var ve ne kadar çok kendi S eğrimizin farkındayız. Yani ben şu anda en belki katma değerimi sunduğum bir dönemde miyim? Ustalaştığım bir dönemde miyim? Yoksa bütün bu değişimlerin içerisinde acemilik döneminde miyim? O dönemi anlayabilmemiz çok kıymetli ki eğitim ve gelişim profesyonelleri olarak yeni adımlarımızı belirleyebilmek için mevcut durumumuzu, belki iç dünyamızın farkına varmanın e, bir anlamda önemini de bize tetikletiyor bu S eğrisi.
Evet Didem, çok güzel anlattın ve ben de şunu çağrıştırdın. Peki e, kurumsal eğitim ve gelişim dünyası olarak baktığımızda konuya geçmişle geleceği mukayese etsek e, bunu nasıl e, formülize ederiz ya da nasıl açıklarız? Böyle bir kıyası nasıl yaparsın merak ettim.
Evet, teşekkür ederim. Biraz evet geçmişten bahsettik, e, değil mi? Yüz yüze gelişim, dijital öğrenme e, vesaire ama bugün geldiğimiz noktada öğrenme ve gelişim halen, ben bunu hani yüz yüze diye söylemeyeceğim ama bir takım şeyleri denemeyi, gerçek zamanlı geri bildirim almayı, işbirliği yapmayı ve bir öğrenme topluluğu haline gelmeyi gerektiriyor. Dolayısıyla sadece bireysel olarak bize bir platform sağlanması ya da içerik sağlanması aslında insanın doğasında olan gelişim ve büyüme için yeterli değil. Dolayısıyla geleceğe baktığımızda, yakın geleceğe öncelikle iş akışında öğrenme ve gelişim çok kıymetli ve odağımızda olması gereken bir nokta olacak. Bu da tabii ki bildiğimiz, konuştuğumuz her yerde her zaman öğrenme fırsatlarını yakalamayı ya da bu tarz öğrenme belki yolculuklarını tasarlamayı gerektiriyor. İkinci önemli nokta yetkinlik akademileri dediğimiz aslında beceriden de çıktığımız ama yetkinliği, yani hem davranışsal olarak hem bilgi olarak hem de tutum olarak gösterebileceğimiz, deneyimleyebileceğimiz, bu deneyimlerimizi koçlukla, mentorlukla, geri bildirimle besleyeceğimiz, ve gerçek zamanlı geri bildirim alabileceğimiz bir yolculuğa dönüştürmemiz çok kıymetli. O nedenle kurumsal akademiler yavaş yavaş yerlerini yetkinlik akademilerine bırakacak. Bunun bir önemli belki tetikleyicisi de şu, şu anda belki sizler de yaşıyorsunuzdur, e, inanılmaz bir sirkülasyon var ve yeni gelen her anlamda, her ünvandaki, her roldeki kişinin mümkün olduğunca hızlı bir şekilde onboard edilmesi, gelişimi çok çok kritik. Şirketlerin, organizasyonların büyümesi için ya da ilerlemesi için ya da iş sonuçları için. O nedenle aslında yetkinlik akademileriyle yapılmak istenen bir anlamda büyümeyi tam ölçemiyoruz ya, yani gerçekten o büyümeyi ölçebileceğimiz hale gelecek öğrenim yolculuklarını tasarlamak. O nedenle akademi kavramı bir anlamda birçok farklı öğrenim çözümünü barındıran ama demin dediğim o dokunuşları da içine alan bir yapı. Son olarak da bugün katılımcılarımıza biz birçok farklı araçla ve platformla dokunuyoruz. Bunların da entegre olması şart. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde bizi entegre platformlar öğrenmeyi, demin söz ettiğim belki başlıklarda entegre edecek, teknolojik anlamda destekleyecek platformlarla e, tanışmayı, onları uygulamayı, onları öğrenim yolculuklarımıza dahil etmeyi gerektirecek.
Peki tam da bu noktada teknolojiyi öğrenim yolculuklarımıza dahil edecek olan eğitim ve gelişim profesyonellerini bireysel kariyer gelişimi anlamında neler bekliyor? Sence reskill ve upskill dünyası onları nasıl etkileyecek?
Aslında demin e, söylediğimden doğru eğitim ve gelişim e, profesyoneli artık büyüme ve ilerlemeye nasıl bakabilir? E, hatta ünvanların da belki değişeceği <laughs> konuşuluyor. Dolayısıyla e, bir eğitim ve gelişim profesyoneli insana bütünsel, üç yüz altmış derece bakabilmeyi öncelikle gündemine almalı. Yani sadece işteki belli becerilerde ilerleme değil ama bütünsel olarak gerçekten bir rolde ya da ihtiyaç duyacağımız rolde gelecek becerileri barındıracak nasıl bir kişi e, ya da rol yaratmak istiyoruz, ona bakabilmesi çok kıymetli. Diğeri yeni şeyleri denemeye yatkınlık. Bazen zaman zaman e, dijital araçları, teknolojik araçları kullanmada daha çekimser kalabiliyoruz. Ama bu anlamda denemek, yeniye yer açmak çok kıymetli olacak. Bakış açısı olarak ve aynı zamanda beceri setimizde dijital araç setimizin mutlaka e, olması gerekiyor. Sadece takımın içinde birinin bunu iyi bilmesinden biraz daha çıkmak ama en azından belli noktalarda e, bu dijital beceriler konusunda kendimizi geliştirmemiz çok kıymetli diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu eğitim ve gelişim profesyonelinden e, aslında bir anlamda Önce yeterlilik gelişim profesyoneline, yani bu yetkinlik akademileriyle ya da yeterlilik akademileriyle, ardından da hakikaten büyüme profesyoneli haline dönüşeceğiz. Dolayısıyla bu büyümenin, ilerlemenin nasıl olduğu, bir takım belki varsayımlarımızı, bakış açılarımızı tekrar masaya yatıracağız. E, o kadar da şıp diye hemen hızlıca olabilen bir şey değil gelişim. Biraz önce e, sohbetini yaptık. Dolayısıyla sabır, deneme, neyin işlediğini anlama, onlar için, yani kimler için bu gelişim yolculuğunu tasarladığımızı gerçekten iyi bilme. Dolayısıyla katılım ve bağ kurma organizasyonla ve çalışanlarımızla çok çok kıymetli hale gelecek ki zaten bunların bir kısmı daha önce de önemliydi ve devam ediyordu. Dolayısıyla son olarak belki şunu söyleyebilirim. Eskiden diyeceğim çünkü yirmi beş yıldır bu işin içindeyim. Daha çok mükemmel ve en iyi örneklere ulaşmaya çalışıyorduk. Yani neresi hangi uygulamayı yapmış ve biz acaba nerelerde nasıl kendimizi geliştirebilir ve o uygulamaları yapabiliriz e, diyorduk. Bana göre şu anda geldiğimiz noktada gerek de teknolojinin yardımıyla her organizasyon kendi mükemmelini yaratabilecek durumda. Dolayısıyla burada bir fırsat var diye düşünüyorum. Her eğitim ve gelişim profesyoneli kendi konteksinin içerisinde en iyisini yaratabilecek güce sahip şu anda. Bu anlamda cesaretlendirmek istiyorum herkesi bu alanda çalışan. O nedenle hani iyi bir şeye ulaşmak önünüzde bir örnek olmayabilir. Bu da iyi bir beyaz sayfadır. Onun içerisinde e, keyifle çizebileceğiniz kendi resminizi yaratabilmek için bir zemindir diye düşünüyorum.
Didem, çok güzel anlattın, çok teşekkür ediyorum. Peki senden böyle beş adımda gelişim üzerine önerilerini almak istesek bize nasıl özetlersin eğitim ve gelişim profesyonellerine ışık tutmak üzere?
Şimdi öneri sunarken genelde böyle hep iki kere düşünüyorum. Çünkü birincisi tabii ki bu öneriler öncelikle kendi deneyimimden doğru. O nedenle dinleyen herkesin belki kendi deneyimleriyle bunu birleştirmesini ve kendine uygun o reçeteyi belki yapmasını önereceğim. Diğeri de çok farklı endüstrilerde çok farklı özellikleri ve kıymetli değerleri olan insanlarla çalıştım. Aynı zamanda o yolculuklarını, yani birlikte büyüdüğümüz kişileri de gözlemleme fırsatım oldu. Belki onlardan da ilham alarak beş tane öneride bulunmak istiyorum. Bana göre ilki iç dünyamız ile ilişkide olmak. Yani aslında kendini tanımak diyeceğim. Biz eğitim ve gelişim profesyonelleri bunu çok iyi biliyoruz. Liderlik gelişiminde de hep anlattığımız şeyler ama hakikaten kendini tanımak ve güçlü özelliklerini bilmek ve nerede nefes alıp alamayacağını bilmek de çok kıymetli diye düşünüyorum. Çünkü bazen kendimizi tanıyoruz ama Bazı güçlü özelliklerimizi gösterebileceğimiz bir alan bulamayabiliyoruz. O nedenle kendimizi tanımak, kurumumuzu iyi tanımak ve o kurum sınırları içerisinde ne yapabileceğimizi imgeleyebilmek çok kıymetli diye düşünüyorum. Ve burada yine cesaretlendirmek istiyorum. Eğer kendi sınırlarınız, kurumunuzun sınırlarının ötesinde ise belki de farklı bir yeri düşünme zamanı. Dolayısıyla burada e, birlikte büyüyebileceğiniz kişiler, yöneticiler, kurumların çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Onun için de aynayı kendimize tutmak ve neyi güçlü, iyi yapabildiğimizi anlamanın çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. İkinci e, önerim dış dünya ile bağ kurmak. Bu dönemin getirilerinden birisi inanılmaz iş yüküyle karşı karşıyayız. Çünkü aynı anda birçok şeyi yapmaya çalışıyoruz eğitim ve gelişim profesyonelleri olarak. O nedenle zaman zaman dış dünya ile bağımızı kurmada ikinci plana atabiliyoruz bunu. Ancak mesleki anlamda ilerlemenin bence önemli bir e, ayağı dış dünya ile bağlantıda olmak. Bu ne demek? Mesleki yoldaşlarla birlikte zaman geçirmek, network ve öğrenme topluluklarının içinde olmak ki TEGEP'in bu anlamda varlığını ve misyonunu çok kıymetli buluyorum. O açıdan birlikteliğin gücünden ve öğrenmenin gücünden yararlanmak. Kendimizi tek bir alanda değil ama farklı disiplinlerin, ki ben kendim tasarım yaparken, eğitim gelişim tasarımları yaparken mesela mimariden, sanattan çok yararlanırım. Dolayısıyla farklı disiplinleri gitmek, görmek, onları nasıl uygulayabiliriz konusunda e, kafa yormak ve organizasyonun içerisinde çalışanlarla bağ kurmak çok kıymetli diye düşünüyorum. Dolayısıyla bizim dışımızdaki çevreyle, dünyayla bağ içinde kalmak. Çünkü organizasyonun çalışanlarını da yine eğitim kürasyonuna, tasarımına, mimarisine, gelişime e, katabilirsiniz. Yeni dönem yine onu gerektirecek. Dolayısıyla bu anlamda bağ içinde olmak kıymetli. Üçüncüsü seçim yapmak. E, seçim yapmak hep zor gelir zaman zaman ama e, mesleki anlamda yine ilerlemek için belli alanlarda bir beceri odağı seçmek ya da bir alan seçmenin çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ve bu alanda kendinize altın bilezik diyeceğim bir sertifikasyon olabilir ya da bir programı tamamlamak olabilir ama sizin özünüzle ve yolculuğunuzla örtüşecek bir seçim odağının kıymetli olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bu konuda bu işin tasarımı olabilir, sahnesi olabilir, teknolojisi olabilir, mutfağı olabilir. Bir konuda bir beceri edinmek ve onunla tanınmak, onunla bilinmek ve o becerinizle var olmak kıymetli diye düşünüyorum.
Dördüncüsü denemek. Dedik ya, eğitim ve gelişim için bir şeyleri uygulayabilmeniz gerekiyor. Çok iyi fikirleriniz olabilir. Bir şeyleri yaptığınıza inanıyor olabilirsiniz. Ancak denemek, e, uygulama alanı çok kıymetli. Burada yine ilerleme ve büyüme, o büyüme deltası için fark yaratan hedefler koymanın çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ben e, geçmişte kariyerimde birlikte çalıştığım e, ya da hizmet ettiğim müşterilerimizde mutlaka bir ya da iki ödüllü proje çıkarmak için hedef koyardım kendime. Dolayısıyla denemek, uygulama alanı olması ve o uygulama alanının içerisinde bir hedef belirlemenin gücüne çok inanıyorum. Yine bu konuda cesaretlendirmek istiyorum tüm e, dinleyenleri. Son olarak da büyümek için ekmek, ekim yapmak diyorum. Bazen bir durup, ha, ben nereye geldim? Bundan sonra benim için ne mümkün olabilir? Belki e, biraz e, düşünmek, nelerden hoşlanıyorum, ne beni canlı tutuyor ve ne konuda eğer enerjimi, hem olanaklarımı, kaynaklarımı bir anlamda e, kullanırsam beni yine ileriye götürür. Onun için de zaman zaman biraz geriye çekilmek, biraz belki reflektif düşünce dediğimiz bir boşluk yaratmak, alan yaratmak kendimizde kıymetli diye düşünüyorum. Ancak o zaman yine ileriye belki yürümek için zamanımız, aynı zamanda enerjimizi depolayabiliriz. O açıdan zaman zaman da e, geleceğe ekim yapmanın kıymetini en azından ben kendi tecrübelerimde gördüm, deneyimledim diyebilirim.
Harika, çok güzel. Özellikle bu son söylediğin hakikaten o ekim yapma alanında kendi kendine kalmak, kendi kendine yansıtmak, ne istediğinin adını koymak hakikaten çok değerli. Ee, Batı toplumlarında bu hani belirli bir dönem ara verme süreçleri vardır.
Evet, evet, evet,
Sabbatical denilen, evet, e, onu çağrıştırdı ve bunu gerçekten yapabilmek daha verimli üretim yapabilmek için güzel bir altyapı oluşturuyor. Didem, çok teşekkür ediyorum.
evet.
Yani özellikle bu son bahsetmiş olduğun beş madde herkes için kutup yıldızı niteliğinde ve bu doğrultuda ilerlediğimizde yapabileceğimiz çok şey olduğuna inanıyorum. E, bu nedenle emeklerine sağlık, ağzına sağlık. Ama kapanışa geldiğimizde bizim daha sorularımız var. Didem, hazır mısın sürpriz sorularımıza?
Öyle mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Bitmedi yani. <laughs> Hadi bakalım.
Bitmedi. Peki.
Evet.
E, tüm bu anlattıklarımız hakikaten çok kıymetli ve böyle e, kapanışta bir pasta tarifine benzet desek, böyle dinleyicilerimize de hafif esprili bir yaklaşımla tüm anlattıklarını lezzetli bir pastaya benzetecek olsan, içinde üç tane olmazsa olmaz tarife yönelik ne olmalı, ne söylersin?
Böyle bol orman meyveli bir pasta canlandı gözümde. O orman meyveleri aslında bir anlamda demin e, sohbetini yaptığımız o eşsiz ve bireysel Gelişim yolculuğunu e, çağrıştırıyor diyebilirim. Diğeri kıvamından, yani pastayı yaparken kıvam önemli. Dolayısıyla e, hangi becerileri ne kadar geliştiriyoruz kendimizde, ona dikkat etmemiz gerekir diye düşünüyorum ki bir şeye çok <laughs> abanmayalım malzemede ve kıvamını, pastanın kıvamını etkilemeyelim. E, bir de bana göre sunuş çok önemli. Pastanın sunuşu çok önemli. Dolayısıyla nasıl varlık gösterdiğimiz, yani pastayı nasıl bir kaba koyduğumuz, nasıl servis ettiğimiz de kıymetli. Dolayısıyla eğitim ve gelişim profesyonelleri olarak bizlerin de varlık gösterme biçimiyle bunu bağdaştırabilirim diye düşünüyorum. Umarım olmuştur.
Süper. Tabii tabii çok güzel oldu.
<laughs>
<laughs> Peki bunun, bunun yanında bir içecek ne alırsın?
Süper oldu.
Ee, bir cappuccino alırım. Çok severim cappuccino'yu.
<laughs>
<laughs> Kahvesi bol, sütü biraz daha az ee, ve orman meyveli pastayla da çok güzel gider.
Peki. Tüm podcast'imiz dinleyicilerimizin kulağında yankılansın dediğimizde tek kelimeyle ne yankılansın anlattıklarını düşünerek.
Aydınlık.
Harika.
Oldu mu bilmiyorum ama aydınlık ve evet umut. Gelecek, aydınlık, umut.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık Didem. Bizimle birlikte olduğun için ve gerçekten eğitim ve gelişim sektöründe çalışan tüm profesyonellere ışık tutan, ilham veren bu podcast kaydımız için.
Ben de bu harika yayın için podcast çalışma grubumuz adına teşekkür etmek isterim. Ee, sevgili Neslihan'ın da belirttiği gibi eğitim ve gelişim profesyonelleri için mükemmel ipuçları verdim bugün bize. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Neslihan ve Murat. Hem davet için, aynı zamanda da bu keyifli sohbet. Hele hele sondaki üç soru için. <laughs>
TEGEP'in Sesi'nin bu bölümü sona erdi. Sesimizi çoğaltmak için sen de podcast'imizi paylaş. Daima gelişimin paydaşı ol. Hoşça kal.